Hocam pazar günü özellikle playoff yarışını çok yakından ilgilendiren Altay Tuzla maçı var. Altay moralli geliyor. Tuzla da bu haftayı galip bitirerek 25. haftaya girerken playoff'ta var olma mücadelesi veriyor. Yani bu iki takım için önemli bir karşılaşma, tipik 6 puanlık karşılaşmalardan biri. Altay Tuzla maçı nasıl bir maç olur hocam?
Vallahi tabii Altay Tuzla maçı iki yumurtanın birbirine vurması ve birinin kırılması demek. Böyle bir maç. Her iki takım açısından da bakıldığında 6 puanlık bir maç. İlk yarıdaki maçı Altay kazandı. İstanbul'da Tuzla'yı yendi. Eğer bu hafta Altay'ın Giresun'da oynadığı maçı baz alırsak Altay Tuzla'yı yenerdi. Ama Adana Demirspor'u yendi Altay. O maçı baz alırsak Altınordu'yu da yener demiştik. Ama yenildi Altınordu'ya. Altay dışarıda ayrı oynuyor, içeride ayrı oynuyor. Tuzlaspor karşısında yani ne oynar bilemem. Ama Giresun'da oynadığı futbolu oynarsa Tuzla'yı yener. Yani bunda problem yok. Tuzla'yı yener. Ama oynamazsa Altay dengesiz bir takım. Tuzla da İzmir'den bir galibiyetle dönebilir. Nitekim daha ikinci yarıda Altay İzmir'de hiç galip gelemedi. 3 tane deplasman galibiyeti var. Ama kendi sahasında da 4 tane mağlubiyeti var. Yani hiç daha galip gelemedi Altay kendi sahasında. İstanbulspor'a yenildi. Keçiörengücü'ne yenildi. Altınordu'ya yenildi. Deplasmanda bir tek mağlubiyeti var Samsunspor'a karşı. Yani bütün ki Samsunspor maçında da kalecinin bir hatası var. Yani antrenörün teknik adamın hatası var. Zamanında değişiklikleri yapamadı. Orada bile yenilmezdi yani. Zorlanarak yendi Samsunspor. Güzel maç oldu orada Samsun Altay maçı. Onun için Altay Tuzla maçı iki takımdan birinin tamam demesi. Ama bu lig enteresan bir şey. İşte iki maç üst üste alıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. İki maç kaybediyorsunuz. Altay aşağı iniyorsunuz. Bir şey de söylemek istemiyorum. 9 hafta var daha yani. Mesela Altaylılar diyorlar ki 9 haftada 27 puan diyorlar. O da 70 puana yakın yapıyor. Altay doğrudan ilk ikiden lige bile çıkabilir 9 haftada 27 puan alırsa. Yani bilemiyorum bu. Ama Altay Tuzla maçı bu haftaki oynanan maçlara bakarsak Altay aynı futbolu Giresun'da oynadığı futbolu oynarsa kendi evinde Tuzlaspor'u yener diye düşünüyorum. Ama yani kesinlik ifade etmiyor. Eskiden futbolda bir takım için söylerdiniz. Ya şu takım daha üstün, güçlü takım çıkar yener falan. Bu sene ligde görüyorsunuz aşağı yukarı 8-9 takım birbirini her an yenebilecek durumda olan takımlar. Alttan gelen takımlar da sürpriz yapabiliyor. Mesela Ankaraspor Keçiörengücü'nü yendi biliyorsunuz ligin ilk haftasında yani. Onun için her şey olabilir. Bekleyip göreceğiz. Ama bunlar güzel maçlar olacaklar. Biz tribünde yerimizi ayırttık yani. Televizyon tribününde yerimizi ayırttık. Seyredeceğiz. Ama ligler seyircili oynansaydı gider Altay Tuzla maçı sahada seyrederdi.